Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Cenab-ı Allah'a hamdolsun ki bizleri de Ramazan'a ulaştırdı. Ramazan'da yapılan taat ve ibadetler diğer aylarda yapılan ibadetlerden hayır ve sevap bakımından daha farklıdırlar. Bu ayda mübarek Kur'an-ı Kerim indirilmiş ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kim ki diyor bu aya ulaşsa ve bu ayın içerisinde Ramazan'da bütün günahlarını kendisinden silemiyorsa o insana yazıklar olsun. Demek ki büyük bir fırsattır. Yine Ramazan ayında bin aydan daha hayırlı bir gece var. Kadir Gecesi. Bu Kadir Gecesi'nde yapılan taat ve ibadet belki seksen küsur bir ömre, ömürde taat ve ibadet içerisinden geçirilen ömürden daha hayırlıdır. Ramazan ayında bizler taat ve ibadetimizi mümkün olduğu kadar camilerde geçirmeye çalışalım. Camilerde Allah'ın rahmeti ve bereketi yağıyor. Camilerde sükunet var. Camiye gelen melekler ona dua eder ve Allah'ın rahmeti o insanların üzerine yağar. Bizler de Kur'an okurken camide okunacak olan mukabelelere iştirak edelim ve bizler çoluk çocuklarımızla beraber, ailelerimizle beraber camilerimize gelelim ve teravihlerimizi de camilerde eda etmeye çalışalım.